A little bit the Turkish way.
Yani deneyeceğiz şansımızı sonuna kadar zorlayacağız. Memnundum. İlk maçım olduğuna rağmen memnundum.
Çok mutluyum yani böyle bir şey yaşadığım için. Bu, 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 bu.
Herkes kendi alanını, bölgesini yani ben ama çok mutluyum, her şey iyi geçti bugün için, iyi geçti bugün için.
İşte burada Arda, işte burada Kazım, işte burada Mehmet, işte burada Volkan, işte burada Emre.
Bu, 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 bu.
I must give them a compliment the way they played tonight, also especially in the second half.
İşte burada Sabri, işte burada, işte burada.
It's, I think, a little bit the Turkish way.
Milli takımın puan kaybına tahammülü yok. Önce 7 Ekim Cuma akşamı 9.30'da Türkiye-Almanya.
Bu, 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 bu.
Ve 11 Ekim Salı akşamı 8'de Türkiye-Azerbaycan. 4 gün arayla iki kritik maç canlı yayınlarla NTV'de.
It's, I think, a little bit the Turkish way.
Aynı anda HDE'de. HDE, D-Smart 58. kanalda.